Merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte yeni videoda bu sefer Clash Royale oynuyoruz. Şöyle bir tane maç girelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte yeni videoda bu sefer. Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte yeni videoda. Merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte yeni videoda bu sefer Clash Royale oynuyoruz. Daha fazla Clash Royale videosu gelmesini istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte yeni videoda bu sefer Clash Royale. Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte. Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte yeni videoda bu sefer Clash of Royale oynuyoruz. Benim eskiden beri oynadığım bu oyun ama hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte yeni videoda bu sefer Clash Royale oynuyoruz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte yeni videoda bu sefer House of Flipper. Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte yeni videoda bu sefer House of Flipper oynuyoruz. Ben ilk görevi yaptım. Yani Allah, şunu şöyle koyacağım. Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte yeni videoda bu sefer House of Flipper oynuyoruz. Benim daha önceden oynadığım bir oyun değildi. İlk defa oynayacağım. Oyun niye bu kadar kasıyor? Şimdi şurada görevlerimiz var. Merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte yeni videodayız bu sefer. Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte yeni videodayız bu sefer House of Flipper oynuyoruz. Ben biraz oynadım, o yüzden yeni bir tane bölüm açacağım. Ya bölüm değil de kariyer. Merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte yeni videodayız. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte yeni videodayız. Bu sefer House of Flipper. House of Flipper. Doğru okudum galiba.